Şimdi Büyükçekmece başlığı konuşacağız ayrıca ama şimdi bu kadar büyük çaplı bir şeyden bahsediyoruz. Bak bu konuştuklarımız kriminal meseleler. Bunlar siyasi meseleler olmanın ötesine çıkmıştır. Bu artık doğrudan İçişleri Bakanlığı'nın ve polisin sorumluluğunda bir şeydir. Burada işin içine savcılar müdahil olurlar ve bu mesele seçim iptal ettirir. Kimse kusura bakmasın.
Yani Erem Şentürk'ün görüşü seçim iptal edilmeli.
Evet. İptal edilmeli demiyorum. Bu seçim iptal ettirir hukuki perspektifte.
Bugün Y S K'dan bir karar geldi. Büyükçekmece'ye görüşülecekti ama Büyükçekmece ve İstanbul'u birlikte görüşelim dediler.
Ertelendi. Birlikte görüştüler ve ertelediler kararı.
Ertelendi. Binali Yıldırım da bir açıklama yaptı, onu da söyleyelim. Ee, bu suskunluğumun sebebi Y S K'dan gelecek kararı beklememdir.
İşte AK Parti diyor ki, AK Parti diyor ki benim bütün bunları düzeltebilmem için, her oyu doğruca yerine verebilmem için, bu çok övündüğümüz seçim sistemimiz ve sağlıklı demokrasimizin gerçekten kendi sağlığında kalabilmesi için bu oylar yeniden sayılsın diyor.
Buna başka bir mana vermeyin dedi.
İlk itirazı buradan başladı. Dedin ya her şey nereden başlamıştı diye.
Hmm.
Bak ben bunları tespit ettim dedi. Bu tespit ettiklerimden dolayı bunları düzeltebiliriz dedi. Ve bu oyları yeniden say- Bu kadar basit. Sonrasında Ekrem İmamoğlu'nun konuşmaları vardı. Birbirimizi sevelim dedi. Birbirimizi yormayalım dedi.
Hı hı.
Ben o konuşmayı dinledim mesela, çok dikkatlice dinledim. Konunun yorulmakla ne ilgisi var? Eğer mesele birilerini yormamaksa C H P şu anda yoruyor.
Mesela medyayı tehdit etti.
Evet, onu hep yapıyor. Zaten daha önce de başka Gürsel Tekin yaptı, yapmıştı.
Gürsel Tekin aynısını yapmıştı. Evet.
Onu yapıyorlar yani. O artık şimdi şeye vardırdılar işi. Ee, bir üst merhaleye çıkarttı ee, Ekrem İmamoğlu meseleyi. Ailelerinin soyadlarını veriyor. Komple aile aileleri falan sayıyor.
Evet, o vardı arkadaşlar. dört numaralı V T R'ye versenize. Madem öyle laf geldi.
Aileleri, aileleri, aileleri sayıyor mesela böyle.
İzleyelim onu bir bence. Evet.
Enteresan bir konu.
Oradan da Tuğrul'a hem sorarız onu.
O, onlarda öyle bir ahlak var yani.
İlginç değil mi? Bir dört numaraya verseniz arkadaşlar.
Tabii tabii öyle yani.
E, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, medyayı yöneten ailelere yönelik tehdidi gelsin. Şimdi burada hep e, bugüne kadar biraz Ekrem İmamoğlu'nun seçim sürecinde daha yumuşak söylemlerle görmüştük ama e, herkesin merak ettiği acaba Ekrem İmamoğlu böyle mi devam edecek şeklindeydi. Bu ilk işaretlerinden biri midir böyle devam etmeyeceğine dair?
Yani şu an büyük ihtimalle sinirleri bozulduğu için gerçek kişiliği ortaya çıkıyor. Ben öyle düşünüyorum. Ee, Yani burada evet çok ılımlı bir tavır sergiledi. Çok böyle cana yakın, insancıl, kendisine oy vermeyeceğim diyen teyzeye bile böyle sarılan e, bir aday görüntüsü verdi bugüne kadar ama bu süreç uzadıkça e, agresifleşiyor.
Hı hı.
Yani şimdi şurada benim asıl Söylemek istediğim mesele şu aslında. Benim hani seçim yenilenmesi konusu gündemde birkaç gündür. Ben bunun çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Neden? Çünkü e, burada AK Parti'yi eleştirmem lazım bu konuda. Bu süreci, bu seçim sonrasındaki süreci Ekrem İmamoğlu daha iyi yönetti. Evet agresifleşti falan ama hı hı. sürekli kameraların karşısında, sürekli mağdur rolünde. Hani Yavuz hırsız ev sahibini bastırır olayını müthiş yapıyor. Ve küçümsenmeyecek bir kitlenin gözünde mağdur bir adam o şu anda. Seçim yenilendiğinde hiçbir C H P'li vazgeçip AK Parti'ye oy atmaz. O tarafın rengin, e, oyunun rengi değişmez. Ama birçok AK Parti'ye oy vermiş insan bu adamı mağdur görüp, çünkü bizim milletimizin mağdura sahip çıkma huyu vardır. Ben bu tehlikeyi çok bariz bir şekilde görüyorum. Çünkü AK Partili seçmenin evet çok büyük bir kısmı bize haksızlık yapıldı, hakkımızı aramak zorundayız diyor ki aramak zorundayız. E, ama bir kısmı da ya bu adam kazanmış moduna girmiş AK Partili seçmenin ve bu adamın mağdur edildiğine inanıyor. Çünkü süreci daha iyi yönetti Ekrem İmamoğlu. Kim ne derse desin. AK Parti'nin yapmış olduğu açıklamalar insanları tatmin etmedi. Ekrem İmamoğlu'nun çıkmış kendini biçtiği mağdur rolünü daha çok kaptırdı insanlar kendisini. Bu yüzden
Rol mü acaba?
rol tabii ki kendisi de biliyor yani neticede olan biteni hani biz çözüyoruz da yapan bilmeyecek mi yani neticede? Yapanın haberi olmayacak mı yaptığı oyundan?
Hı hı.
Yani e, bu çok tehlikeli. Seçim yenilendiği zaman seçim yenilendiği zaman gerçek e, sonuçlar değişecek.
on üç numaraya verseniz arkadaşlar.
Yani şu anda sayılsa ben adım gibi eminim. Şu anda oylar yeniden sayılsa AK Parti belki yüz iki yüz bin fark atacak.
Şu anki durum ne e, Erem Şentürk? Yani on dört bin oy civarında e, bildiğimiz kadarıyla.
Res, resmi seviye hala öyle.
Yani yapılması gereken mesele çok basit. Yani ben olsam İstanbul'da ne kadar noter varsa kapatırım bir spor salonuna. Önlerine koyarım sandıkları, sayın kardeşim
Evet.
Gerek yok ki.
çıksın ortaya.
Şimdi bakın bu Kılıçdaroğlu'nun sözü.
Hayır, sistem hazır. Yani kırk sekiz saatte sayacak sistem hazır şu anda. Gerek yok ki. Evet.
iki yüz elli gün sürer falan diyor.
Ya işte onu anlatmaya çalışıyorum. Bu onu söyleyenler ya gerçekten bu işi bilmedikleri için bir zanın içindeler. Hayatları boyunca sandık şu bu falan.
Ne kadar sürer? kırk sekiz saat.
Bak abi çok basit. Bunu herkes biliyor. Bu işin içinde olan herkes bilir. Y S K İstanbul'da İ B B oylarının yeniden sayılmasına karar verirse görevlendirmesi iki saat, sayımın başlayıp bitmesi kırk sekiz saat. Kötü ihtimal yetmiş iki saat.
Peki Y S K neden hmm. ayak diretiyor burada?
O hukuk orası. Orada hakimler var, içtihatlar var, kararlar var, üyeler var, taraflar var. Orası bir başka bir şey yani.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, cümlelerinden birini ekrana yansıttık. Y S K alacağı kararla ya Türkiye'yi aydınlığa çıkaracaktır Ya da ülkeyi kaosa sürükleyecektir. Biz aydınlıktan yanayız, demokrasiden yanayız. Y S K'nın şu aşamada alacağı kararın tarihsel bir sorumluluğu vardır. Bunu hatırlatmak da bizim görevimizdir.
Bu düpedüz
Tamam.
Üstü kapalı tehdit mi? Yani diyelim ki Y S K dedi ki kardeşim e, AK Parti kazandı.
tehdit, üstü kapalı değil, açık tehdit. Açık tehdit. Ya benim dediğim yönde karar vereceksin ya da ben ortalığı karıştıracağımdır bu yani.
Evet, ne olur? Yani sokaklara bir e, yeni gezi olayları gibi bir şey mi tertiplenir?
Yeni gezi olur mu bilmiyorum. Böyle insanları böyle korkutmanın da faydalı olacağını düşünmüyorum. Ama bunlar bunu denerler mi? Denerler. İsterler mi? İsterler. Yabancılar bu konuda ipucu verdiler mi? Verdiler. Yazılar yazdılar mı? Yazdılar. Haberler yayınladılar mı? Yayınladılar. İstanbul'da biz fiziki organizasyon yapalım, noktaları belirleyelim dediler mi? Bilmiyorum. Ama bunu nasıl yaparlar? Ne, nereden provokasyonu, nereden çıkartırlar? Ateşi nereden yakarlar? Yeni ağaçları ne olur? Bu başka bir şey. Ama
Ya
E, şu,
yapmak
bir de şu
şu on
isterler yani.
da var yani.
sekize verseniz arkadaşlar.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin hani şu organizeyi, bu ortaya çıkardığın organize yok.
C H P'de bu kapasite yok.
Bunu yapacak kapasite yok.
Ha, C H P'den daha üst bir akılın yapabileceği bir şey.
Yani daha şundan
Bakın bunu, şunu volde verir misiniz arkadaşlar? Bir göreyim.
çok kısa zaman önce, çok kısa zaman önce yapılan seçimde adayın nerede olduğunu bilmediler.
Göremiyorum çok net. Serkan. Evet. Bakın bu
Kendi
Evet.
Taksim Gezi Parkı'ndan atılan tweet Tuğrul Selmanoğlu.
Hı hı.
kendi sistemlerini
Mazbatayı siz mi verirsiniz, biz mi gelelim?
Evet, sonra bunu düzelttiler. Baktılar ki bu iş sarpa sarıyor. Yanlış yola vardık. Bu C H P'ye zarar vermeye başladık. Sürece zarar vermeye başladı diye anladılar. Döndüler, dediler ki biz orada Gezi ile ilgili kara mizah yaptık.
Ya o zaman gerçek yüzünü saklama mı var ya?
Falan. Ha, şimdi şöyle.
Hani bir tiyatro mu izliyoruz?
Onunla, şey, Gezi'nin en büyük yararlarından biri neydi? Her musibette olduğu gibi Gezi'de de, Gezi musibetinde de e, faydalardan bir tanesi kamuoyunun bu konuda aşılanmış olması. Şimdi bu saatten sonra kamuoyuna kimse bir daha yeni Gezi'yi yutturamaz.
Hmm.
Şimdi biz aşılandık, medya aşılandı. Bir daha ilk defa afallatamazlar bizi. Şimdi Gezi'de ne olmuştu? Afalladık. Daha önce böyle bir şey görmediğimiz için.
Gezi'de idmansızdı millet yani.
Ha, şimdi bak.
Peki bu Guaido gibi bir durum olabilir mi?
Gezi'yi gördük, on beş Temmuz'u gördük.
Şi, yok.
Venezuela'daki gibi?
Şimdi gazeteler, şimdi medya aşılı. Şimdi insanlar aşılı. Şimdi ne oldu? Mesela burada bu kanalda Melih Gökçek'in söylediği bir laf var. Ta Gezi zamanında hiç unutmam ben o lafı. Elinde kağıt almış. Vallahi dedi hizmettir Twitter hesabı açmak demişti. Melih Gökçek söylemişti.
Doğru, evet.
Herkesin dedi, her Türk Cumhuriyeti vatandaşının bir Twitter hesabı olmalı.
Kesinlikle.
Bu bir vatandaşlık görevidir. Açın dedi hesabınızı dedi, bu gezicilerin karşısında durun demişti. Şimdi oralardan geçti bu memleket. Ya bizim Twitter hesabımız yokmuş. Bizim açmamız lazım. Bak bunları açmışlar. Burada kaynatıyorlar. Biz burayı yalnız bırakmışız. Süreçlerinden geçtik biz.
Geçti diyor.
Şimdi medya, güvenlik bürokrasisi, yani polisler, valilik, ondan sonra e, vatandaşlar, insanlar Bu, bu meselede aşılılar.
Bir de on dördü verin arkadaşlar.
Bir daha bir daha gezi mezi yutturamazlar bu insanlara. Bu ne demek biliyor musun? Gezi, bir daha gezi gibi yapamazlar demiyorum. Şunu söylüyorum. Bir daha geziyi yutturamazlar diyorum ama bu aslında bir taraftan da kötü bir şey. Neresi kötü biliyor musun? Demek ki daha beterini yapacaklar.
Hmm. Şimdi tam oradan bu mesela e, C H P'nin kendi Twitter hesabından aldığımız görüntüler. İngilizce altyazıya geçtiler e, birdenbire Twitter hesabında.
O çok klasik.
E, yurt dışı acaba yabancı bir dış müdahale mi isteniyor?
Hı.
Bir de Engin Altay'ın da bir e, konuşması var. Onu da verelim şimdi hatta on altı numara. Onu da Tuğrul Selmanoğlu'na soracağım. Yani bir dış müdahale mi amaçlanıyor diye sorular geliyor aklımıza.
Bu klasik klasik C H P dışarıdan yardım istiyor.
Dışarıdan medet umma.
Dışarıda. on altıyı versenize bir dinleyelim biz ekrandayken. Tuğrul Selmanoğlu dış müdahale çağrısı mı?
Tabii ki dış müdahale çağrısı. Yani onların beklentisi şu: Avrupa Birliği'nde, Avrupa Parlamentosu'nda çıkıp Avrupalı vekiller işte Türkiye'ye e, çağrıda bulunacaklar.
Katy Perry, Katy Perry konuşacak.
Ki yaptılar da. Katy Perry gibi o P K K sevici e, vekillerin ses çıkarmasını istiyorlar. Neticede burada süreci daha iyi yönetiyorlar dediğim de bu aslında. Adamlar sürekli bir şey üretiyor. Sürekli bir tehditte bulunuyor. Sürekli e, mağdur rolünde olduklarını belirtiyorlar. Dış dünyayı yardıma çağırıyor vesaire. Bizden sadece e, işte sayılıyor. Şu kadar sayıldı, bu kadar sayıldı.
Aslında doğrusu bence o ya AK Parti.
Y S K'yı bekliyor. Ya doğrusu oydu da burada burada ama burada daha taarruzkar olmak gerekir.
Ali İhsan Yavuz'un çıkıp.
Ya burada benim seçmenimin oyu çalınmış. Oy namustur.
Hı hı.
Yani burada çok daha agresif bir şekilde bunun karşısında durması lazım AK Parti. Ben öyle inanıyorum. Ben onu biraz onu arıyorum.
Hmm.
O, o görüntüyü arıyorum.
AK Parti de şöyle yapıyor. Bu meseleyi biz hukuk çerçevesinde tutalım.
Ya bir de komik yani. Çok affedersin abi.
Bu, bu şu anda avukatların işi diyor yani.
Yani Y S K diyor AK Parti'nin arka bahçesi gibi çalışıyor. Hiç görmedik yani bir arka bahçelik.
Bu